Merhaba arkadaşlar, Pratik İşler T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir adet zıpkın yapacağız arkadaşlar. Çok basit malzemelerle. Elimde şöyle bir pipetim var arkadaşlar. Pipetin şu düğüm kısmından kesiyorum düzgün bir şekilde. Evet. Bu parçayı almıyorum. Bu parçayı alıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir lastiğim var. Bunu bu şekilde şu pipetimin tam ucundan şöyle bir tur attırıyorum arkadaşlar. Böyle kalsın. Şöyle şu şurada şöyle olmak üzere şöyle bir oluşturdum arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle bir yapı oluşturdum. Yani yakından göstereyim. Şu şekilde bir tur attım. Mümkün olan uca getirdim ve böyle iki taraftan lastiğim şöyle salınabilecek şekilde duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra da şöyle bir yeterince uzun bir tahta parçam var. Şimdi bunu şöyle şu alttan silikonluyorum arkadaşlar. Şöyle ağzını ağzına gelmeyecek şekilde şöyle silikonladım arkadaşlar. Bunu da şöyle tahta parçanın şu ucuna, şu üst kısmına, ön kısmına şöyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Şu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Daha sonra şurayı da şöyle silikonluyorum. Tahtamla oturup duruyor. Evet, oturttum onu da o şekilde. Evet arkadaşlar, şurayı hafif bir açayım. Şu ağız tam açık olsun arkadaşlar, bu şekilde. Daha sonra daha sonra şu arka kısmı, şu lastiği bir kenara alayım. Şimdi şurayı da şöyle silikonluyorum arkadaşlar, hafif. Şuradan da bir tane. Bunu da buraya böyle oturttum arkadaşlar. Kurumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şunu şöyle göstereyim. Şöyle kurudu. Şu şekilde gerdireceğim, gerdireceğim, gerdireceğim. Yani uzun oldu yeterince arkadaşlar. Benim işimi de görür. Şimdi şuradan isterseniz kesebilirsiniz. Ben kesmeyeceğim çünkü yine kullanacağım. Sıra geldi okumuza. Okumuz da şöyle arkadaşlar, her yerde bulabileceğiniz bir kürdan parçası arkadaşlar. Bunun içinde bu kürdanın da sadece şurasına hafiften çok hafif bir gedik açacağız arkadaşlar. Bu gediği de daha önceki icatlarımda olan, gördüğünüz gibi on iki voltla çalışan şununla yapacağım arkadaşlar. Şu anda ısıl tel çalışıyor. Şöyle en arka kısımdan şöyle hafif bir gedik açalım yakarak.
Evet. Şöyle. Şöyle hafif bir gedik açtım arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir naylon ipim var arkadaşlar. Bu ipimi buraya sarıyorum. Bu şekilde. Düğüm atayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi oldu. Ve bunu da şöyle bir bant yardımıyla bir bant yardımıyla arkadaşlar kenarını pürüzsüzleştirmeye çalışıyorum. Şu şekilde. Evet. Şuradan keselim. Evet arkadaşlar. İyice pürüzsüzleştirdim. Güzel oldu. Şöyle oldu arkadaşlar. Daha sonra şöyle yeterince uzun bir ip alıyorum. Şöyle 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 olsun. Evet. Bunu da buradan kesiyorum arkadaşlar. Evet. Aldım. Şöyle yeterince uzun oldu. Evet. Bu ipimi de şurada bir yere şöyle bağlayayım, olsun bitsin. Evet arkadaşlar. İpimi de bağladım. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Ve şu şekilde tutuyorum. Evet. Hazır arkadaşlar. Şimdi deneme vakti.
Evet arkadaşlar, balığımız bu limon arkadaşlar. Bunu hedefe koyuyorum. Ve arkadaşlar zıpkınım bu şekilde. Yalnız şurayı hafiften şöyle göstereyim. Bantladım arkadaşlar. Maksat güzel görünsün. Başka bir özelliği yok. Şimdi şuna bağlı olan, oka bağlı olan ipi de aşağı doğru salıyorum. Boşluk bırakıyorum. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu hemen şu gördüğünüz haznesine yerleştirdim. Sonra şuradan da yayımı aldım. Bunun arkasına yerleştirdim arkadaşlar. Artık hazırım. Gerdiriyorum, gerdiriyorum, gerdiriyorum. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ip bende. Hedefimizi vurduk. Şimdi yavaş yavaş çekelim mi arkadaşlar? Çekiyorum şöyle. Şöyle çekiyorum. Bakalım balığımızı yakalamış mıyız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç, iki, bir. Evet. Şu anda zıpkınımın ipine takılı arkadaşlar. Ve hedefimi vurdum. Şöyle bir çekeyim. Şöyle çekiyorum arkadaşlar hedefimi. Görüyorsunuz. Balığı yakaladık. Oynuyor. Olayımız budur arkadaşlar. Hatta şöyle ne kadar. Evet arkadaşlar, mizanseni değiştirdim. Bir adet biber kullanıyorum. Şimdi biberim balık oldu arkadaşlar. Mizansen şu. Ben şimdi suya bacaklarıma kadar girmişim. Hemen zıpkınımı hazırlıyorum. Şunu şu şekilde şuraya ipimi salıyorum. Sonra yayımı okuma yerleştiriyorum. Ve hazır mı arkadaşlar? üç ve bekliyorum. iki ve bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balığımı yakaladım. Bakalım yakalamış mıyım? Şimdi ne yapıyorum? Zıpkınımla çekiyorum balığımı. Çekiyorum, çekiyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir yakalamışım arkadaşlar. Gücü görüyor musunuz? Evet. Bu şekilde. Nereden nereye girmiş? Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi beni size bu videoda anlatacaklarım ve gösterim bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı da izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bayağı girmiş ya, baksana. Şöyle taktım arkadaşlar. Şimdi ben suyun içindeyim. Hayal ediyoruz. Bacaklarıma kadar ve balık şu an benim hemen bacaklarımın altında. üç, iki ve bir. Of, balığı hedefledim ama ne geliyor bakın arkadaşlar. <laughs> Komple duvarı çek <laughs> Duvarı çekiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O derece güçlü oldu. Yakındaki etkisi böyle oluyor. <laughs> Aman dikkat edin. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle çıkarayım. Ne kadar girmiş bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Bu da bir balığı yakalamak için yeterli bir mesafedir arkadaşlar. Yeterli bir sıkışmadır. Bir de buradan deneyelim. Uzaktan deneyelim. Bakalım ne olacak. Şöyle uzaktan deniyorum. Bakalım delecek mi? Uzak mesafeden üç, iki, bir. Bakın arkadaşlar, uzaktan deniyorum. Yine çekiyorum arkadaşlar şu şekilde. Hatta göstereyim mızraktan. Şöyle dursa. Evet. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güçlü çektiğini, hatta kaldırdığını. Şöyle göstereyim. Kaldırıyor arkadaşlar şu şekilde. Olayımız budur.